Kütahya Barosu Başkanı Avukat Ahmet Atam on Kasım nedeniyle yaptığı basın açıklamasında "Ölüm Allah'ın emri, miras da helal. Hal böyle olunca ölenin bırakacağı miras da arkada kalanlarca gönül huzuruyla alınıp kullanılmaktadır. Çünkü aynı durum hep devam edecektir. Fakat bu mirasın kullanımı bir miras yedi pervasızlığıyla olmamalı. Miras bırakanın bu kazanımları elde ederken çektiği zorluklar ve süreçte göz ardı edilmemeli, rahmetle anılmalıdır." on Kasım'la bunun ne alakası var denilebilir. Kısa bir süre önce coşkuyla kutladığımız Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin nasıl inşa edildiği göz ardı edilmeden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hürriyet aşkıyla yanan birçok adsız kahramanımız bu devleti yedi düvelle savaşarak kanlarıyla ve canlarıyla nasıl ortaya çıkardılar, nasıl yoktan var ettiler ve bize bıraktılar, unutulmamalı. Atatürk, ben manevi miras olarak hiçbir dogma ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonrakiler bizim aşmak zorunda olduğumuz çetin ve köklü zorluklar karşısında belki gayelere tamamen erişemediğimizi fakat asla taviz vermediğimizi, akıl ve ilmi rehber edindiğimizi tasdik edeceklerdir. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar diyerek mirasçılarını belirtmiştir. Evet, akıl ve ilmin rehberliği, Atatürkçülüğün en önemli özelliği, akıl ve ilmin rehberliğinde bir davranış özelliğini yansıtmasıdır. Akılcılık, insanların doğru karara varması ve başarılı uygulamalar yapabilmesi için sağlam fikirlere sahip olmalarını gerektirir. Aynı zamanda bireye sorumluluk yükler. Sorumluluğunun bilincinde olan birey de milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında önemli bir objedir. Yani böyle biri miras yedi olamaz. Asıl önemlisi mirasın intikal etmiş, kazanımında hiçbir etkimiz olmayan ve bugün kolayca çarçur etmeye dahi hazır olunan değerlerimiz ve birlikteliğimizin aslen bize emanet olduğu, bizden sonraki nesle daha güzel şekilde bırakmamız gerektiği şuurunu kaybetmemektir. Bu şekilde yobazlık ve bağnazlığın da önüne geçilmiş, bunlarla savaşmak zorunda kalınmadan bizi bir arada tutan, millet olmamızı sağlayan değerlerimiz yıpratılmamış, kaybedilmemiş olur. Böylelikle ulus olarak uyanık olur, ufak tefek kişisel çıkarlar uğruna gelecek nesli ilelebet köleliğe, açlık ve sefalete, zulüm ve soykırıma mahkum etmemiş, bağımsızlığımıza, vatanımıza, haysiyetimize sahip olup gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde olanları da görebiliriz. Birlikteliğimize ve cumhuriyetimizin temeline dinamit koymaya çalışanları bertaraf eder ve hadlerini bildirebiliriz. Bu duygu ve düşüncelerle Atatürk'ü hayata veda edişinin yetmiş altıncı yılında rahmet ve şükranla anıyor, aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum dedi.